Rahatsızlıklara rağmen e, Kocaeli Gölcük'te güreşin altyapısında çok büyük hizmetlere imza attın. Sana bir sosyal medya mesajı gelmiş. Tahmin edebiliyor musun kimden gelmiş? Ben anons edeceğim birazdan. Kim yollamış olabilir Rüstem Çavdar?
Hiç aklımda hiçbir bilgim yok yani.
Yok mu?
Yok.
Peki o zaman şöyle bir bakalım ekrana. Bakalım kim sosyal medya mesajı yollamış bu kadar kırk yılını adamış isme.
Selamünaleyküm Rüstem abi. Hayırlı akşamlar diliyorum. Recep Bey hayırlı yayınlar diliyorum. Sizlere Gölcük'ten selam ve sevgilerimi göndermek istiyorum. Rüstem abi sadece bir hoca olarak güreşçileri yetiştiren birisi değil. Rüstem abi kişiliğiyle, ahlakıyla, duruşuyla gençlerimize örnek, muhterem bir ağabeyimiz. Kendisine şahsen çok büyük hürmetim olduğu gibi bizim yetişmiş, yetiştirmiş olduğu bütün genç sporcular da kendisinin hayranı. En güzel örnek, timsal bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Bu sadece örnek bir kişi olarak faaliyet göstermenin bir de neticeleri var. Netice itibariyle baktığımız zaman bugün Nedim Kırkpınar'da başpehlivan olarak e, Gölcüğümüzün adını gururla e, taşıyor ve duyuruyor. Yine Gölcüklü sporcularımız e, Kırkpınar'da başpehlivan olan Osman var, Yıldıray var, Yıldıray Yakın, Osman Özgün ve çok sayıda tek tek isimlerini sayamayacağım bütün e, baş, başaltı ve diğer e, kademelerde de çok sayıda güreşçimiz var. Gölcük'te e, futbol, profesyonel futbol takımımız var, yirmi bir amatör e, futbol takımımız var. İkinci ligde profesyonel kadın voleybol takımımız var. Bunun haricinde bireysel sporlarda tekvando, karate, judo, bunların hepsinde iyiyiz. Ancak güreşin yeri bir başka. Güreş bizim açımızdan özellikle tarihi atasporu olması hasebiyle özel bir önem taşıyor ve Gölcük'te de hem Gölcüklüler tarafından da sporcularımız tarafından da baş tacı ediliyor. Sporcularımız Gölcük'ün adını gururla il çapında ve hatta ülke çapında ve uluslararası başarılar sağlamak suretiyle taşıyorlar. Ramazan kardeşimiz, Ramazan Sarı kardeşimiz Avrupa'da elde etmiş olduğu başarıyla hepimizin gurur kaynağı oldu. Bunların tamamında Rüstem abimizin çok büyük emeği var. Kendisinden Allah razı olsun. Ben Rüstem abiye sağlıklı, uzun bir ömür diliyorum. Ve talebeleri adına, Gölcük adına da kendisine saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Bilmukabele hayırlı akşamlar başkanım.
Evet, bu mesajı yollayan Kocaeli Gölcük'ün çalışkan, güler yüzlü mütevazi belediye başkanı Avukat Sayın Ali Yıldırım Sezer'di. Ben duygulandığı için önce sözü sana vermek istiyorum. Biraz kendini toparlasın Köksal abi. Bir belediye başkanından, göreve gelmiş bir belediye başkanından yıllar kırk yıla dönük bir e, anekdotu böyle kısa sürede paylaşarak onur etmesi, e, böyle mümtaz bir şahsiyeti güreş camiamız adına sen birkaç cümleyle hemen